Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin çok güzel görüntüleri gelmiş oldu. Hande Erçel bugün kendi evinden çok güzel bir paylaşım yaptı. Kendi köpeğiyle beraber çok güzel paylaşım yapan Hande Erçel'in muhteşem görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel setten çok güzel görüntülerini paylaşıyor. Her zaman arkadaşlarıyla, yakınlarıyla, sevdikleriyle beraber şekilde çok güzel vakit geçirmeyi seçiyor. Sizler için mükemmel görüntüler getirdim. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.